Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeni bir bilginin teyidini paylaşmak için karşınıza geldim. Aslında halen de video paylaşmak için yeterli zamana sahip değilim. O yüzden uzun uzadıya bazı şeyler için video hazırlayamıyorum. Ama bu son birkaç gündür kulağıma gelen artık D7 başvurusunda Portekiz'de bir yıllık kira kontratı talebiyle ilgili bazı bilgiler duymaktayım. Ben de daha önce aslında inanmamıştım gerçekliğine ama izleyicilerimizden bir arkadaşımızın da desteğiyle bunun doğruluğunu teyit ettirdik. Ki elçilikteki kişiler web sitemizde güncelledik, bununla ilgili bilgiyi paylaştık diye yazı söylemişler ama web sitelerinde henüz bununla ilgili resmi bir yazı, net bir şekilde böyle bir ibare görmediğim için paylaşamıyorum. Yalnız şu anda dediğim gibi D7 başvurusunda bir yıllık kira kontratı ve daha önceden gerekli olmadığını defalarca söylediğim işte o bir yıllık asgari ücret kadar tutarın bir Portekiz banka hesabını göstermesi gerektiğini söylemişler. Bu bilgileri paylaşmak için bu videoyu çekmek istedim. Ama bunlara sahip değilseniz bile randevuya gitmemezlik yapmayın. Çünkü en azından randevuya gidin ki daha sonra bu şartları da yerine getirebilirseniz bir sonraki randevu talebinizde size bir öncelik tanıyacaklardır. Ayrıca ek olarak sizlere destek olması açısından ben de işini dürüst yapan ve makul bedeller karşılığında hizmet veren bir avukatlık ofisi veya emlak ofisi bulmaya çalışacağım. Bununla ilgili de eğer ayarlayabilirsem sizlere bilgi paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik iyi günler.